Birlikte çok ama çok kısa bir video yapacağım. Bir iki dakikalık olacak yani. Ee, yani birinci şeyimiz, söyleyeceğim şey, e, yani tek söyleyeceğim şey bu. Ee, savaşçılar yerinde yirmi dokuz yazdığını görüyorsunuz. İki tane e, karakter çıktı bana. Acaba kimler çıktı? Sizce tahminlerinizi yorumlara bekliyorum. İki tane siz yokken karakter çıktı. Tahminlerinizi bekliyorum. Yorumlara evet. Nani ve mister P çıkardım. As arkadaşlar aslında çok şaşırdım Nani çıktığına. Dün çıktı hatta Nani. Ee, mister P çıktığında bir tane mega kutu açmıştım. sekiz yazdı. Ondan sonra bir tane daha mega kutu açtım. Şu göstereyim. Şu elli beşinci mega kutuda. Ondan da yedi yazdı. Şu karnını gördüğünüz gibi şey çıktı. Ondan sonra Nani çıktı. Ee, Nani ile bir iki iki tur açacağım. mister P ile de iki tur atacağım. Bakalım göreceğiz. Sizce hangisini daha iyi oynuyorum? Onu da yorumlarda yazmayı unutmayın. Hemen seçiyorum ilk Nani'yi ve savaş topu başlıyorum. Arkadaşlar çok konuşmayacağım. Yani Arkadaşlar Nani ile noob gibi oynuyor olabilirim. O yüzden yani üzgünüm. Daha yeni çıktığı için tam alışamadım Nani'ye. Zaten bayağı alışması zor bir karakter. Ama Nani'nin çok güçlü olduğunu düşünüyorum yani. Bir seviyede iki bin yüz vurabiliyor yani. Ama tüm şeylerini değdirmemiz lazım. Mermilerini. Şu üç çizgi onun mermileri. Şöyle yapayım. Şöyle yaptım ya. E, sekti bildiğin adamdan be. Bu ne?
Altı canı. Gidebilirsin. Gidebilirsin. Allah. Aa, ultisi boşa gitti. Hadi attı. Tamam. Bir beş. Herkesin ultisi. Herkes. Buradayken ultimi açtım. Önlerini açtım. Fazla vurdu. altı yüz fazla vurdu. Demek ki işe yarıyor. Hı. Burada dört dakika olmuş bile. Oh. Biraz kısa yapacağım demiştim aslında ama o zaman mister P ile de bir maç atalım. Tamam. Döndürdükten sonra. <laughs> Hmm. Ama ben mister P ile daha iyi oynadığımı düşünüyorum. Tabii siz ne düşünüyorsunuz onu bilmiyorum. Burayı bildiğim kule duvarı ördük. Aha, buradan dışarı çıkılıyor değil mi? Heh. Yok. Nasıl izliyor acaba kim? Hayır hayır hayır. Hmm. Ha, burada bir şey var. Ultiyi de dolduramadım. Hayır hayır at. Hayır. Bunlar kazanacak galiba bu sefer. Evet. Son anda tuttum ama. <laughs> Bir can. Bir can. Hı.
Ya adam. Alt koymuş bile. Evet arkadaşlar, bugün videomuz böyleydi. İşte yani göstermek için girdim. Yani böyle
I'm so sorry.
Nani'yi de seçiyorum ve görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.